Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. Umarım iyisinizdir. Bugün öğretici bir League of Legends videosu çekmiyorum. Üzücü bir şekilde üzücü bir reaksiyon videosu çekiyorum. Sebebi şu: League of Legends'da W A S D ile hareket etme özelliği gelme ihtimali var. Evet, yanlış duymadınız. Biz LoL'ü her zaman nasıl oynuyoruz? Farenin sağ tıkına basarak karakterimizi yönlendiriyoruz. Ama Riot böyle bir şey değil, şu an deniyormuş. Bu haberi nereden aldık derseniz bu X hesabı Skin Spotlight'a ait. Skin Spotlight genelde yeni gelecek olan kostümlerin YouTube'da videosunu yapan ya da LoL'e yeni gelebilecek olan başka şeylerin de böyle önceden haber veren birisi. Riot'un dosyalarını karıştırırken böyle bir şey görmüş. E, bu bir oyun modu içinde olabilir. Hala kesin değil. Ama oyun modu içindeyse size acı gerçeği söyleyeyim bu arada. Çok çok acı bir gerçeği söyleyeceğim. LoL'e böyle bir şey gelme ihtimali var. Riot'tan hala herhangi bir resmi açıklama yok. Bu aylar sonra da gelebilir. Belki hiç gelmeyebilir. Bir oyun modu için olabilir. Ama bunu bu şekilde ciddi deniyorlarsa çok büyük sıkıntılar bizi bekliyor. Yorumlarda çoğu insan bu Twitter yorumlarına özellikle işte bir sürü yorum yapmışlar. Bence çok iyi diyen var, değil diyen var. Ben değil diyenlerdenim. Bir LoL koçu olarak söylüyorum. Oyun dizaynı açısından söylüyorum. Oyun oynayan bir insan olarak onların hepsini açıklayacağım. Kafamda bazı sorular vardı. Bunun çoğunun not defterini toplamaya çalıştım. Eğer sizin buradaki sorulardan farklı bir sorunuz varsa bana Instagram'dan D M yoluyla ulaşın. Ya da lütfen yorumlarda bulaşalım, buluşalım. Orada da tartışacağız. Şimdi başlayalım adım adım. Yeni oyuncular için evet, Riot'un bunu yapmasındaki en büyük sebeplerden bir tanesi, diyelim ki sen bir Call of Duty oyuncusun ya da farklı bir oyunu oynuyorsun ama W A S D değil, yani MOBA oyunu değil. Seni buraya çekmek istiyor. Diyor ki bak, senin oynadığın gibi W A S D gibi oyunu oynayabilirsin. İlla sağ tık yapmana gerek yok. Çünkü hayatı boyunca MOBA oynamamış olan insanlar için W A S D ile oynamak çok büyük kolaylık. Faredense sağ sürekli sağ tık atmaktansa, yani basmaktansa. Ama size acı gerçeği söyleyeyim. Sen yeni oyuncuyu oyuna çekmek istiyorsun ama mevcut oyuncularına şunu söylüyorsun. Aşağıda zaten bunu tartışacağız. W A S D ve gelecekte şöyle bir ihtimal de var. W A S D bu oyuna böyle bu şekilde oynanabilecekse kolları da ya da bugün gelebilir. Xbox kollarıyla da oynanabilir. Konsol oyuncuları PlayStation kolları da olabilir. Her şey olabilir. Konsol oyuncularını ve W A S D ile başka oyun oynayan yeni oyuncuları buraya çekmeye çalışıyorlar. Ama farkında değil ki Riot, bu çok O P olacak. O zaman sen kendi mevcut oyun kitleni şimdiden düdüklüyorsun. Yeni oyuncuları peki nasıl çekebilirsin? Bir, oyunu öğrenmek için çok daha böyle güzel, tatlış YouTube videoları yapabilirsin. Oyundaki botları daha akıllı yapabilirsin. Onun dışında oyuncuların oyunu daha iyi öğrenebilmesi için böyle değişik atölyeler, değişik antrenman modları getirebilirsin. Bunlar çok zor şeyler değil. Yapabilirsin. Kafa kafayı verirsen bu yapılabilir. Yani yeni oyuncuları getireceğim diye Riot mevcut kitlesini düdükleyecek. Onu birazdan aşağıdaki soru işaretlerimin, kafamdaki soru işaretlerinde daha iyi açıklayacağım. Şimdi geldik diğerine. W A S D ve kontroller, yani kol ile oynamak neden daha O P ve dengesiz? Çok basit açıklayacağım abi. Buradaki olayları size böyle on beş saat açıklamak istemiyorum. Buradaki seçenekler de şurada var. Karakterin belli bir yönde bakarken otomatik yetenek atışı atmak gibi. Yani nasıl biliyor musun? Mesela senin, ben Ezreal'ım şu an mesela. Çünkü şimdi burada Ezreal ve Karthus üzerine örnek vereceğim. Ezreal'ım.
Ben bir tuşa bastığımda karakterin baktığı yöne otomatik E atabileceğim ya da otomatik Q atabileceğim gibi. E düşünsene mesela bunu W A S D yaptın, yarın bir gün kontrollere yani oyun koluna da entegre ettin. E çok dengesiz. Her türlü bu arada klavye ve fare kullanan bir insandan daha hızlı tepki vereceksin. Çünkü acı gerçeği söyleyeyim. Joystick gibi ya da W A S D gibi oynayan insanlar her türlü buna tepki verme olayı daha hızlı olacak. Ayrıca şu da çok saçma. Riven oynayan insanlar combo konusunda daha da hızlanacak. Yani bu, bu neden oluyor mesela? Twitter'daki yorumları söyleyeyim, X'teki yani. E, tembel olmayın, yeni yollar öğrenin. Abi bu onunla alakalı değil. on beş yıldır o zaman bu LoL böyle çıkmayacaktı. Ne olacaktı? Size acı gerçeği söyleyeyim. Hem bu seçenek başından itibaren olacaktı. Ha, belki olabilir, o günkü teknoloji buna izin vermiyordu ama Riot bunu baştan çıkarsaydı böyle. Okey olurduk belki. Ama on beş yıl boyunca bir sürü pro oyuncu, bir sürü insan kendi bu alanda geliştirmiş. Ve bir günde bir adam geliyor, sadece birkaç ayda senin yapacağın o klavye fare kombosunu senden daha hızlı yapıyor. Tamam, klavye fareden ziyade başka oyun platformlarının joystick'ini kolunu kullanan insanlar kolsuz demiyorum, yeteneksiz demiyorum. Ama siz şunu anlamıyorsunuz. Bu oyunda dengesiz yaratabilecek bir şey. Senden daha hızlı olacak adam. Daha böyle normal bir hız da değil. O kadar hızlı tepki verecek ki anlayamayacaksın. Yetenek aşırı bazen çok garip tutmayacak. Bazıları çok garip tutacak. Yani bunu dengelemek de çok zor bir şey. Öyle temiz bir şekilde getirmeleri lazım ki. Bazı insanlar şeyden Path of Exile ikiden örnek veriyor. Bana da Path of Exile ikiden. O MOBA oyunu mu abi? O çok farklı bir oyun. Böyle Farming Simulator gibi zindanlarda geziyorsun. Dota'dan örnek ver. Ee, şey, Battlefield başka oyunlara örnek ver. O, o tarz oyunlarda bazı olaylar var ama en büyük kafa karıştıran şeylerden bir tanesi. Mesela auto atak nasıl vuracaksın? Mesela kolla oyun geldi. Auto atak ne? Normal vuruş. Normal vuruşu neyle vuracaksın? Düşünsene bir tuşa basıyorsun, normal vuruyorsun. Çok iyi ki. Şu an mesela hareket ediyorum bak. Elimle yaptığımı düşünün. Hareket ediyorum, tamam mı? Sürekli mesela L bir ya da R bire basıp böyle sürekli auto atak atıyorum otomatik. E bitti işim. Ben dünyanın en basit şu an şeyini yapıyorum. Klavyeyi iki saat A'ya basacağım ya da sağ klik atacağım, vuracağım, hareket edeceğim. Ayrı yerlere tıklıyorum. Bir adama tıklıyorum. Kaçacağım yere tıklıyorum. E, kolla oynayan adam her şeyi aynı anda neredeyse yapacak gibi. Yani iki işi aynı anda yapacak farklı bir tuşa atayarak. E, bunun neresi mantıklı şimdi peki? Tamam, farede de bazı tuşlara atanabiliyor da mantıklı değil. O, bunu anlatırken bile benim şu anda kafam karışıyor. Auto atağı nasıl yapacaksın? Yetenek atışlarını kolla oynayan ile klavye fareyle oynayan insan için nasıl dengeleyeceksin? W A S D hadi diyelim ki sindirdik. Konsol oynayan adamı nasıl destekleyeceksin? Size acı gerçeği de söyleyeyim. Mesela Call of Duty tarzı oyunların en büyük sıkıntısı ne biliyor musun? Konsolla oynayan, yani şu, şu kol ile oynayan insanların sıkıntısı. Burada aim destek diye bir şey varmış bu arada. Senin F P S'e vurmanı daha da kolay sağlıyormuş. Ne yapacaksın? League of Legends'ın insanların yetenek atışı, yani skill shotlarını, bir Ezreal'ın Q'sunu ya da Karthus'un Q'sunu tutturabilmesi için daha kolay kol ile oynayan ona kolaylık mı getireceksin? E ne olacak? Kolaylıktan kastım şu. Aim assist gibi, yani seni destekleyen bir ekstra bir yardımcı gibi bir şey işte. Yetenek atışını koldan oynuyorsan daha kolay atmak gibi düşünün biraz. Böyle otomatik script gibi değil de. E, G G'sin o zaman sen. E, herkes o zaman ben de kolla oynayayım, Ezreal'la oynayayım, bütün yetenek atışını tutturayım. Böyle saçma şey mi olur abi?
Bu yüz lütfen bu bir oyun modu için olsun. Zaten böyle bir şey varmış. Geçen yıl Swamp işte böyle botları yok ettiğimiz bir oyun modu vardı ya, orada varmış. Okey. Ben oyun modunu çok fazla oynamamıştım zaten. Tamam da bunu oyun modu dışında League of Legends nasıl entegre edeceksin? Bu yeterince anlattığımı düşünüyorum madde. Yani düşün, gördüğünüz gibi bu işin içinden çıkamıyoruz. Hiçbir şekilde bunun mantıklı bir tarafı yok. W A S D gelirse geleceği de düşündük. Konsolun geldiği anda yetenek atışları, normal vuruş nasıl olacak? Her şey dengesizleşiyor. Çok kötü. Yetenek atışları için destekleyici getirmeli. Zaten bunu az önce anlattım. Yani konsol oynayan ya da W A S D oynayan insan için ekstra destekleyici bir şey mi koyacaklar? Bunu da bilemiyorsun. Dünyanın en saçma şeyi. Hileci için yeni yol. Evet. En berbat yollardan bir tanesi. Size şunu söyleyeyim. Özellikle Call of Duty ya da belirli oyunların konsollardaki kanser kısmı ne biliyor musunuz? Hilelerin orada daha kanser olması. İşte artık kola mı entegre ediyorlar? Ne yapıyorlar? Hiçbir fikrim yok. Ama çoğu oyuncu kol ile oynayan oyunculardan çok az çekiyor hile konusunda. LoL'de zaten hilecileri yeni yeni yenmeye başladık Vanguard sayesinde. E bu muhabbet gelecek. Şimdi adam mesela script'ten ban yiyecek, şunu diyecek. E ben kolla oynuyordum, hile yapmadım, tuşlara hızlı basıyor mu diyecek. Yani veya bunu nasıl Riot tespit edecek? Geçen ben bir şey okudum. iki saat onu bulup göstermeyeceğim. Bir video vardı Riot'un kısa yaptı. Şu an hile kullanan insanların fare hareketlerinden hile kullanıp kullanmadığı, LoL için söylüyorum. Fare hareketlerinden hile kullanıp kullanmadıkları konusunda yeni şeyler araştırıyor. Yani bunu Vanguard'a entegre etmeye çalışıyor. İşte Vanguard adamın fare hareketlerinden hile olup olmadığını anlamaya çalışacak gibi. Sen daha bunu LoL'de yeni yeni getiriyorsun. Oyun kolunda oynayan bir adam ya da W A S D gibi bir adam nasıl şey yapacaksın ki? Dünyanın en saçma şeyi. Bunu tutamazsın. Aslında hileci için yeni yol. Sen hilecinin önünü açmak için niye böyle bir şey yapıyorsun abi? Tamam, niyetin bu değil de hilecileri kendine çekiyorsun bu arada. Bırak bir nefes alalım ya. Şimdi geldik e-sporcular ve on beş yıldır bu yol ile oynayana ne yapacak? Size acı gerçeği söyleyeyim. Mesela kite dediğimiz şey değil mi? Kite dediğimiz şey nedir abi dümdüz? Şunu söylüyorum. İşte vur kaç vur kaç vur kaç. Ama bunu üst seviyede yapabilmek çok zor bir şey. Ve atak speed yani saldırı hızı yükseldikçe bunu cidden kas hafızası olarak yapan özellikle Koreli oyuncular ya da çok iyi Avrupalı, yani aslında ülke fark etmiyor ama çok iyi A D carry oyuncuları bunun klavye fareyle bu koşullarda alıştı ve adam yeteneği bu yönde. E şimdi sen bunun karşısında diyorsun ki abi ben bu oyunu W A S D getiriyorum. İşte kol ile oynama getiriyorum. E, bu adam seni geçecek ama ama senden daha iyi olduğundan, daha iyi kas hafızası olduğundan değil. İşte orada daha hızlı olduğu için. Böyle saçma bir şey mi olur abi? O zaman sen başına diyeceksin ki kardeşim bu League of Legends W A S D artı kol artı klavye fareyle oynanıyor. Burada kimin daha yetenekli olduğunu işte böyle entegre edin falan diyeceksin. Bugün e-sporcunun çoğu buna entegre olamaz. Çoğu oyuncu buna entegre olamaz. Riot bunu yaparsa çoğu oyuncuyu kaybedecek. E-sporda bir yıkım yaşanacak. Bazı insanlar da şunu söylüyor argüman olarak. Oyuncular tembel olmasına alışsın. Canım kardeşim, cahil kardeşim, League of Legends konusunda o kadar bilgisizsin ki bunu savunan insanlar. Fantezinizi gerçekleştirmeye çalışıyorsunuz. Bak sana anlatayım. Tekrar söylüyorum. En basit örneği verdim. Kite yapmak denen şey.
Kite dediğin şey gerçekten yeteneğin olduğunu gösteren şeylerden bir tanesidir bir A D carry için. Ama W A S D veya controller yani kol ile oynarsan bunu çok kolay yapacaksın. Bir tuşa böyle aynı anda iki şey yapacaksın böyle. Ama klavye fareyle aynı anda yapmak çok zor oluyor. Yani o kadar hızlı yapıyorsun ki aynı anda yakın, aynı anda iki tuşa basıyormuş gibi oluyor, değil mi? Tık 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 vuruyorsun. Ama bunu adam kolu alacak karşısına senin böyle bir iki ayda alışacak. Böyle bir şey yok. O yüzden diyorum W A S D artı kol ile oynamak oyunda bazı çok zor yapılan, gerçekten yetenek gerektiren şeyleri herkesin yapabilir olmasını kılacak. Böyle bir şey o zaman LoL'de yetenek dediğim şey ne olacak? En hızlı kola sahip olan sıfır nokta bilmem ne gecikmeye sahip kol mu kazanacak yani? O yüzden mantıksız. iki üç seçenek var. Ya Riot bunu yapacaksa, bir oyun modu için değilse League of Legends'ı getirecekse e-sporu parçalayacak. Elindeki mevcut kitleyi kaçıracak. Yeni oyuncuların gelmesini sağlayacak. O zaman biz hepimiz bırakacak. Ben açıkça söylüyorum. LoL'e böyle bir şey gelirse ve LoL ben zaten böyle bir şey gelirse biteceğini düşünüyorum. Ben içerik üretmeyi bırakırım. Ciddi söylüyorum. Bırakırım abi. Yani bununla uğraşacak hiçbir tarafı olmaz. Kanalı kapatmam. <laughs> Anı olarak durur. Ama size ilginç bir şey söyleyeyim. Bu videoyu çekmeden önce bir sürü insanı kontrol ettim. Koçu, e-sporcusu, herkes şunu söylüyor. Oyunu bırakırım. Çünkü adam şunu biliyor. Benim yeteneğim klavye ve fare ile. Ben öğrenemeyecek kadar tembel değilim diyor yeni bir şeyi. Ama o gelecek olan şey benden daha yetenekli diyor. Az önce bahsettim. Mesela yetenek atışları için destekleyici getirmeleri. Ne yapacak? Mesela Ezreal ile Q, W, E, U, T bir şey tutmaya çalışan adam e-sporcu çok iyi o konuda kendi geliştirmişken yıllarca. Bir tane kontrol olan bir tane velet gelecek. Hmm, aa, aynen bütün tuşlara basıyorum. Hmm, falan mı yapacak yani? Böyle bir şey yok yani, anladın mı? Bunun tembellikle, alışamamakla alakası yok. Ben yeni olan her şey aslında açığımdır. Ama oyunun içinden parçalayacak, oyun içinden geçecek şeylere hayır. Bakar mısın? Şimdiden bir sürü sorun doğdu. Zaten bu sorunların yanında bir de bu oyun için eklendiği zaman bug'lar, şeyler, size en başından söyleyeyim. Mesela Ivern'ın ultisini nasıl kontrol edeceksin? Ya da bir Shaco'nun klonunu nasıl kontrol edeceksin? Eşya almak zaten <laughs> ayrı dert. Kontrolle oynarsan. Defol gitsin yani bu sistem. Gelmesin yani. Oyun modu için falan gelsin abi. İhtiyacımız yok. LoL'ün şu an ihtiyacı olan şey derece sistemin daha çok iyileştirmesi. Hile yapan insanların daha fazla banlanması. On, aslında bayağı banlandı ama gene iyi yönde gidiyor. Toksik insanın daha ağır cezalara çarptırılması. Bunların düzler zaten eski oyuncular geri dönen, merak etme Riot'cum. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz öfkelendim bu kısımda. Daha fazla uzatmayacağım videoyu. Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar diyelim. Umarım ki bu şey gelmez. Hala kesin değil dediğim gibi ama korkutucu bir şey. E, endişelerimi dile getirmek istedim. Kendinize dikkat edin bu arada.